Selamünaleyküm arkadaşlar. Yavuz Ali ikinci kuşunu uçuruyor. İlk kuşu on altı sefer yaptı. Geçerli. Hadi abi, öbür kuş nerede? Öbür kuş aşağıda mı? Allah'ım nereden kuş getirip nerede kuş uçuyor arkadaşlar. Zor şartlar altında kuş uçuyor arkadaşlar.
otuz tane yakında geçersiz var abi.
Ha, otuz da geçersiz seferi var teminki kuşun. on beş geçerli, on altı geçerli, otuz geçersiz. Of of, ömrümüz geçti kuş peşinde arkadaşlar. Ah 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 ah. Şuna bak, ta nereden kuş getirip burada uçuyor. Buradan da eve götürüyormuş. Şuna bak. Ha kümes nerede? Telefonda zonkluyoruz ya. Onu da öğrendik anasını satayım. Biraz daha zonklayayım, tam yakalayayım. Kuşumu bulamadın lan. Ha, bulmuş geliyor. Kuşun kuyruğu mu yok? Kuyruksuz kuş kupayı olmaz abim. Kuyruksuz kuş kupayı olmaz. Biz kaldırmadık kardeş. Biz onu öylesine bak. İyi o programı açın dinleyin bak. Biz de kuyruksuz kuş bir kere kuşa yazdık. Gelsin kuyrukları öyle uçurun abim. Heh. Ama oynama yapacak bir şey yok. İsterse oynamasın. Şimdi kuyruksuz kuş kupada bizim kesin tüzükte yazıyor bir de yani.
Çıkıyor ya, yarım zaten bu.
Geçen gibi biz Haydar'a uçurduk, Haydar öylesine uçurdu çocuk.
Yarım yani.
Normalde bak çıkmaya başladı yani, öyle şey değil.
Heh. Abim çıkması önemli değil ki, kuyruk yok kuşta, kuyruk.
Benim şiracı
Sen koy seyredelim. Seyrettirelim milleti. Kuyruğu gelince uçurursun kupaya. Yok arasaydın bana niye sormadın ki telefonda sen?
şeyde uçurdunuz diye.
He? Ya yok kardeş uçtuğumuz öyle kupaya puanlamadık ki o kuşu ya.
O halde. Necdet'te de uçtu.
Aç şimdi bakın deftere.
Dur bir dinlensin de.
Dur yavaş kuş kendine bir gelsin dur.
Belki de hamlamıştır.
Daha kuş tüyden de çıkmamış yazdık ya.
İyi iyi. İnşallah bu şey olmamıştır Ali.
Şuralarını falan dizsin ne güzel olur. İyi oynayan kuş öyle oynar. Niye acele ediyorsun? Daha iki ay var kupaya ya. İki buçuk ay var. Ne iki ay?
Biz sezonu kapatacağız burada ya.
Sezon biter mi? Havalar iyi gider. Sezon bitmez abi. Acele et. Niye acele ediyorsunuz ki?
Sen gene de say başkanım da.
Ha?
Değil mi Ali?
Ne?
Say bunu ya. Say say. Bizim kabulümüz de yapsa da yapmasa.
Abim bak bir tüzükte yazıyor. Onlara gittiğimizde Ali bak duysun. Kendi orada. Bağlansınlar. Biz dedik ki anladın mı olayı? At madem geldik buraya göl başına gittik. At bakalım dedik. Kuş uçtuğundan değil. Bizim tüzükte yazıyor.
Açayım mı? Kuş aç.
Ha, kuşun sana leke gelir. Şimdi hadi sen kanadı kuyruğu. Ha, bir ay sonra uçur, yirmi gün sonra uçar bu kuş.
Benim bir lafım var. on beş gün kimsenin kuşu dayanmaz diyor.
Ha, o zaman ona bilemem, onu besleyeceğim.
Açayım mı kuşlar Ali?
Aç aç aç.
Ha, ben öyle anladım. Aynısı deyince.
Kuyruksuz yok.
Tabii tabii.
Geldi başkan. Bir ısınsın da bu elli yüz götürüyor ya. Bu da kırk elli tane.
Kuyruğunu ben gelene kadar sabredecek abi.
kırk elli tane atlıyor normal.
Evet bu da ezilmiş. Güzel kaçıyor ama ezilmiş. Bu yavru da ezilmiş. Sesi gitmiş. Kuyruksuz arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi? Sahip elli tane
Yavuz Ali gel bak gel.
yirmi beş gün uçuracak.
Şu kuşu geçecek kuşçu yok.
Bak şimdi var o başka kupalara çağır uçur. Başka kupaya uçuruyorlar kuyruksuz'u.
Abi yazılmadık biz işte.
Niye sen Necdet'e yazılmadın geçen?
Biz sana sonradan yazıldık.
Sana bile sonradan yazıldık ya.
Benim benim şeyde yerim yoktu.
Hı.
Ben sonradan geldim başkanım.
Adil, Adil abi Necdet yazıyor ama abim bizim inan bak aç tüzükte var.
Yok onların hiçbiriyle şeyim yok.
Anladın mı abi? Öbür kuş, şeyin kuşunu da biz kupaya uçurtmadık. Aynı böyle uçurtturduk. Anladın mı?
Ha bunu bu da böyle kırk elli tane atlıyor.
Yazık kuşa ya.
Aynen.
Günah. Kuyrukları gelsin yirmi gün sonra ben bunu saymıyor zaten.
Aç kanka aç, bundan korkma.
Kupaya uçmuyor. yirmi gün sonra uçur.
Bu kuştan korkma kanka. elli tane çıkartalım.
Yok yok. Ya işte Türkiye seyretsin oynuyorsa kardeşim, Allah Allah. Ben canlı yayını açtım. <clears throat>
yirmi yirmi beş gün az mı?
Alo. Buyur abi. on beş gün sonra çağır.
on beş gün belki de
Kanadını
yirmi gün yirmi Evet, pazar, pazartesi akşam, pazartesi.
yirmi beş gün. Bir ayda. O aradığında gideceğiz.
Evet arkadaşlar kuşun kuyrukları yok. Bizim yirmi senedir tüzüğümüzde kuyruksuz kuş kupaya uçmuyor. Puanlanmıyor yani. Arkadaşın haberi yokmuş.
Neyin abi?
<clears throat>
Kanadın mı kuyruğun mu?
Geldi gene.
kırk beş gün abi.
Ben, ben
kırk beş elli.
Yeter yeter bu kadar kuş yeter abi. yirmi tane kuş çıkart.
Abi sağlığı sağ söylüyorsa kırk beş günde şey oluyor ama hastaysa zaten o kuş da bir şey kurutamıyor.
Bir ısınsın, ısındıktan sonra deliriyor bu.
Ha?
Isındıktan sonra çıldırıyor bu.
Tamam abi gelsin.
Evet arkadaşlar, kuş kupaya uçmuyor kuyruksuz olduğu için. Sahiplerinin haberi yokmuş kuyruksuz kuşun kupaya uçacağından. Sormadılar, söyledik, söylerdik yani. İlk uçan kuşları on altı sefer yaptı, geçerli. on metre, on beş metre neyse. Puanını aldı. İkinci kuşlar şimdi seyre uçuyoruz.
Kaç puan topladın Yavuz Ali?
Ha?
Şey, rehin olarak Salih abi rehin olarak götürüyorum
Bir sefer daha yapın, gösterip kapatacağız inşallah.
Yok ne? Puanlama sistemleri farklı.
Ben sizi geçerim abi.
Her, her şeyin puanlama sistemi farklı.
Arkadaşlar meraklı.
Başkanım ısındıkça güzelleşiyor.
Tamam kardeş, bakacağız işte. Sen beni telefonda deseydin abi böyle böyle ben sana söylerdim Yavuz Ali.
Şimdi bizim
Sormadın yani.
Canlı da seni takip ettiğim için o gün
Hı. Ben orada bak aç da bak ona. Ha, laf olsun diyoruz yani bu muhabbeti yaptık orada ya.
Doğrudur başkanım. Sıkıntı yok başkanım.
Hı. Kardeş ha bu kuşun bekle yirmi gün. Ne yaparım sen diyorsan bu kuşu on beş gün uçurma.
Adam defteri şöyle
on beş gün hiç uçurma.
Hiç mi?
Ha? Hiç uçurma. On zaman tekrar idman veririm, kuyruk da gelmiş olur. Sersem mi oldu bu?
Yok bir şey önümüzde yazdılar onlar. Yok yani.
Araya girdi.
Ama istişare önemli bak.
Dinlendiririm. Şu vücut tüyünü, boyun tüyünü çıkar o zaman da cincik gibi çağır uçurak.
Bak şerefsiz ya.
Kuş da güzel ırklar. Oyun uçuyor. Güzel. Oyun uçuyor. Kuyruğunu dizdin mi o kuş daha güzel oynar. Ben sana söyleyeyim. Sabret.
Bunun babasını atacağım abi sana. Bu kuş. Ona da idman vereyim. Dişini yumurtlamasını bekliyorum. Babası da böyle aynı kırk elli tane. İkisi iki yıldır canlı yayın çekiyorum. İki yıldır devam ediyor.
Maşallah maşallah.
Geçen üç ay önce, iki ay önce yanlış getirmişim. İkinci peklemiş. Bir otuz beş gün boyunca her gün akşam bana canlı yayın çektim. Başından sonuna kadar. Öylesi kırk tane atlıyordu.
İyi kuş.
Yarım metre. Hayatta da boş inmez. Hep yedi takla, sekiz takla, on takla. Şu an gödek de ondan alçak. Biraz kuyrukları gelsin. Yükselir o. Sür abi.
Kafayı kanatmışsın ya.
Yazın edilmiyor. Sür.
Durmuyorum ki, huylanıyorum ya.
Dur bu kanıyor.
Banyodan da olmuyor oğlum. Banyoyla banyoyla alakası yok.
Banyo demiyorum.
Sil böyle yap.
Kanıyor diyorum. Kanıyor diyorum.
Böyle sil diyorum. Kanat.
Elleme kanasın.
Yavuz itin yarası eksik olmazmış.
Ya yok ben gel.
Kaç kaç geliyor kaç.
Geldi.
Sensi yok. Şu tüyde ya, fırça gibi tüyde. Boynu boynu cıp cıbır. Şuna yirmi dakika olsun da.
Yeni
Mutlaka abi.
Şey bekliyor şimdi mesela.
İyi
Yayın yapmış oluyor şöyle.
Ya bu iş şans.
He şey doldurmayı bekliyor.
Hı.
Ha, ikinci kural nasıl dönüyor safrayı?
Ufacık avru oyun sokmuş ha.
Erken uçuyorlar herhalde kuşlar. Yorulmuş zaten yavrular.
Çok uçan da kuşlar var ha. Hepsi uçar o kuşlar. Bantlar hep oyun. Demek ki akşama da burayı bekliyor. Yazık.
Sabah onda geliyorlar, akşam altıda, altıda gidiyorlarmış.
İşte iş güç yok böyle. Yarın elindekini de kaybederler. Ondan sonra bakarlar bönbü.
Keşke şey olsaydı ya, bu kuyruğu tam olaydı.
Bir, bir Aydın abi.
Ha.
Beklerseniz bir iki tane daha var.
Abi bizim kuşlara kim bakacak?
Evet sen de haklısın abi.
Ha? Bizim kuşlara şu, şu, şu adam bana ver. Ben bekleme, alıştırayım onu oraya.
Var mı abi?
Bana öyle adam lazım.
Senin vardır abi.
Var İsmail var bir tane abi.
Var Deli İsmail'im var. Yüzde seksen beş deli raporu var.
Mustafa'nın abisi mi? He, Mustafa'nın abisi Tosun. Tosun.
O da da aynı vuruş oradaydı gördüm.
Nerede?
Arkadaşlar kuşun kuyruğu olmadığı için kupa bizim tüzüğümüzde kuyruksuz kupaya uçmaz. Ha, zarar kime? Kuşun kendine. Kuyruğu olmayan kuşun zararı kendine. O yüzden kuyruksuz kuş kupaya bizde sayılmıyor. Kuyrukları gelince bir daha gelir uçuruz eğer kuş hazır olursa arkadaşlar.
Tabii tabii.
Bunu saymıyoruz. Hazır olunca kuşun haber ver kardeşim. Başka kuşun haber olursa ona haber ver. Geliriz.
Burada kuş bitmez abi. Burada sürekli çıkar.
Heh.
Burada sürekli çıkar kuş diyor.
Çıkar baksana, o yirmi kuş var hepsi oyunun.
Yeni yeni tanıyacaklar abi inşallah.
Kimin, sizi mi?
Biz
Semih
Bunları kimse bilmedi ki abi.
bilmediğimiz için zamanla kaldırma.
Gel bakayım Yavuz Ali, sen tanıyalım. Sen kimsin? Ne, kimlerdensin? Şuraya otur gel.
Yanaş ya. Telefona yanaş. Otur şuraya.
Gel bakayım sen kimsin?
Çık oraya.
Anlat, herkes tanısın seni.
Gözlüğü bir çıkar.
Gözlüğü de çıkar adam.
Sen kimsin Ali?
Ha.
Söyle bakayım.
Abi güneş biraz şey yapıyor ya. Yukarıdan da.
Tamam öyle ya, karizma oluyorsun gözlükle zaten.
He. Eyvallah abi sağ olasın.
Sen kimsin anlat, seni tanısınlar arkadaşlar. İyi meraklı kardeşimiz.
Abi ee, ne diyeyim, doğma büyüme Ankara'dayız.
Hı. A- Ana vatanın Sivas mı?
otuz sekiz yaşındayım. Sivas.
Ha.
Hani Keçiören tarafında oturuyorduk işte. altı yaşımdan beri beslerim ben. Hani ne mezattan ne sağdan ne soldan kuş almam.
Al canım, iyisi bulursan al.
Hayatta hayatta Ankara kuşu olsun, başka kuş olsun kümesime sokmuyorum abi.
Niye almayacaksın? Ayıp mı almak? Bunlar Sivas kuşu değil yalnız.
Abi ben bunları Sivas'tan dayım bak dayım bunları kırk yıldır besler.
Bunlar Ankara'dan Sivas'a gitmiş bunlar.
on on beş yıldır da bunların soyu bende. on beş yıldır ha kendi işlerinde kırıyorum abi.
Maşallah.
İçinden yıldızlar da çıkıyor.
Sivas kuşu çifte çepik derler. Çifte çepiği bilir misin sen?
Traktör motoru gibi ses çıkar.
Abi öyleleri de var.
Çifte çepik nedir?
Ben çok kırdığım için,
İç dış bak. İşte demek kırıyorsun demek.
kendi kuşlarının içinde kırdığım için ta otuz yıl öncesini atıyor.
Sivas kuşu çifte çepik yapar. İçli dışlı vurur. Sırtını gösterir. Senin kuşların Ankara kuşunu artık demek iklimden dolayı Ankara kuşu gibi olmuşlar.
Abi öyle eke...
Sen de Sivas'ta hiç benzemiyorsun şöyle bakınca.
Aynen, aynen.
Onun için kuşlar devrim yaşamış. Bu kuşlar Sivas kuşu çifte çepik derler. Cayır cayır öter, sırtını gösterir böyle. O kuşlara Sivas kuşu derler. O kuşlar yoksa Sivaslar beslemez dersen. Şimdi onlar da dövüş doğru buldular. Sefer kuşu beslemeye başladı herkes.
Aynen öyle. Ha, Sivas deyince kızıl göz derler ama Sivas'a git bir tane kızıl besleyen yok.
Ya kızıl göz de var. Olmaz olur mu? Çok kızıl göz de var.
Besleyen yok abi, sevmiyorlar. Ama Ankara, İstanbul kızıl dedim mi, Mardin dedim mi, kızıl dedim mi millet bir şey zannediyor. Ama beğenen yok abi orada.
Sana başarılar diyoruz bir dahaki yarışmalarda.
Allah razı olsun abi.
Şimdi ilk önce iş.
Seneye inşallah ee,
Var mı çoluğun çocuğun, evlisin değil mi?
bekarım abi.
Bak orada bir hatam var. Zamanın geçiyor. Bir an önce evlen.
Abi inşallah seneye altı hak yazılacağız. Allah'ın izniyle e, isim yapacağız ya.
Arabayı alıp bineceğiz geleceğiz diyorsun ha? Arabayı alıp geleceksiniz inşallah.
İnşallah abi.
Arabayı alacağız diyorsun yani.
İnşallah.
Şimdi hırs. Bunda ilk önce işin, eşin, sonra bunu üçüncü plan almazsan, bak buralar çabuk gelişiyor, görüyor musun?
Aynen öyle.
Sen de gelişmezsen böyle gök yavru yandan geldi, boz yavru ortadan gitti derken bir baktın ömür geçmiş.
Aynen öyle abi.
Gençliğinize yazdık. Bu onuncu planda bir iş. Bu olsa da olur, olmasa da olur. Hah.
Ben ben abi ben satıcı değilim. Ben besteciyim.
E bu zamanla satıcılığa geçer.
Ben severek yapıyorum. Ben, yok ben ben severek yapıyorum abi.
Bu, bunun parası kumar parası gibi. Benim yanıma gelen hep öyle geldi.
Doğrudur abi.
Yanıma gelen ben meraklıyım. Hayatta kuş satmam kardeşim. Hayatta kuşa para vermem kardeşim. Hayatta parayla kuş satmam diyenlerin hepsi esnaf.
Aynen öyle abi.
Şimdi kuş satma peşindeler. Milletin nasıl parasını alırız, kuş satarız diye onun peşinde herkes. Onun için işine bak. İlk önce işin, sonra bu iş. Bu dördüncü, beşinci planda kalmış bir iş.
Eyvallah.
Ha bu pandemi yaradı. üç beş kişiye yaradı.
Aynen.
Pandemiden kuş sattılar ama o da geçti işte.
O da geçti abi.
Ha, İstanbul'da pazarda kuşun çifti on lira içeride oynuyor. Ankara'da alan da yok. Götür hale male nerede kuş satılıyorsa alan da yok. Alacak adam da yok.
Aynen öyle abi.
Onun için abim anca işinize bakın, gençliğiniz. Kuş her zaman olur.
Siz şeyleri aldınız mı Salih?
Yani.
Serkan yanına uğrayacağız.
Hı.
Malzemeler he. Arabadan alın da unutmayın.
Siz beraber mi geleceksiniz?
He he.
Ben rehin alıyorum yanıma.
Tamam o zaman Serkan'ın oraya uğrayın siz.
Ver abi şeyleri giderken şimdi alayım.
Sen o şeyleri
O aletleri de verin gelin.
Siz yapıştırın gelin.
Biz gidiyoruz köye.
biz köye gidelim.
Hadi ben de bir eve ekmek alayım oradan gidelim.
Tam tripod alıyorum ben.
Hadi.
Hadi gidelim.
Ben bunu niye bana veriyorsun abi?
Bunları alın abi, unutma.
Hep beraber çıkart şimdi.
Ha, şey alacak ya.
Şu kuş bir sefer daha yapsın, gideceğiz.
Tamam canım yapsın, bekleriz ya.
Bir sefer daha yapsın şu kuş.
kırk elli tane atlıyor bu şekilde.
Maşallah güle güle besle. Satarsan al, satarsan satalım.
İki saat, iki saat. Abi az önce şimdi tükürdüğümüz yaramış. <laughs>
<laughs> Çabuk düşmedi.
Neyse canlı yayından sonra satalım.
Ben sen.
Canlı yayından sonra konuşalım diye.
Ha.
Aydın abi canlı yayında sorulur mu ya?
<laughs> Tam yakaladım da neyse.
Neyse.
Tam orada da
Ee,
Kıyamadım.
şöyle zık diye
Kıyamadım.
uyanık çıktın sen var ya.
yakalayacak olmadı. <laughs> Uyanık çıktı.
Yakala. Yok yok uyanık de ayıktı, gözüne bakıyorum gözlüğün içinden.
Aferin Yavuz. Ayıktı değil mi?
Geldi abi.
Aferin ya.
Bak bu da dün yattı. Öbürü ağırlaşmış, bu iyi. Ha bu da şu an ağır.
Şimdi bu niye iyi?
Daha hızlı gidiyordu bu.
Bak şimdi bir şey daha yanlış anlama.
on gündür teke de ya. Değil mi Ali? on on bir gün ne oldu bunlar?
Bak kuşun beş metreden sonra ben bir şey duymuyorum. Ses duyuyor musun sen?
Bunda fazla yok.
Sesi fazla yok.
Bak şimdi bak, olay nerede? Bak ne diyoruz? Tüzüğü de bizim oku. Kuş sessiz fışkırırsa ne yazıyoruz? Fışkırma tertibi otuz metre üç alacağına bir.
Ama uzakta durdum başkanım. Altına geçersen duyar.
Ama yakından geçersen.
Anlamıyorsun şimdi. Bak, altını falan üstünü bakma abi, sesli kuş.
Gökte de uzaktaydı ama gökün sesi bundan iyi.
bir, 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 bir gidiyor.
Onu söylüyor.
Ha metrajı alır, otuz metrede üç puanla alıyor. Ama fışkırma tertibi, kanat sesi onları düşürüyor.
Onlar da
Evet.
Haberiniz olsun bak. Uçun bir daha tecrübe olun ki.
Şimdi deminki gök böyle fışkırsa
eke uçuracak eke.
Eh.
Eke uçuracak.
bununla aynı puanı almaz.
Tamam abi.
Eke'ye çağıracağım motor gibi.
Tabii.
Ekeler de aynı bu şekilde abi.
Ha, kuşa ilk önce motor, arabada motor lazım.
Aynen.
Ses olacak.
Dur geldi. Bu da ağırlaşmış normalde.
Ya ama abim bak
Şöyle hopladığı zaman şu an
Hadi dayıcım.
kuşun tüyde tüyde kafası cipcibir kuşun, görmüyor musun?
hoplama yok. Aynen. Bir de kafayı yardı.
Benim arabaya.
Ha?
Tersleyip çakıldıydı buraya.
Öyle mi?
Kaf, kafayı yarıldıydı.
Ha, başına o işte geldi. Belki sesi oradan da gitmiş olabilir.
Olabilir başkanım.
Omuzdan oradan da.
Başına çok iş geldi hayvanın.
Vay celvede
Kardeşim çok memnun oldum.
Ben de Allah razı olsun.
Salih.
Ayağınıza sağlık.
Şu yirmi dakikayı doldursun. iki dakikamız var.
Tamam biz geçelim şeyleri falan verelim.
Ha, tam onları ayarlayın gidin siz. Ben geliyorum.
Turgut abi sen de gel.
Anahtar onda.
Verdin mi?
He.
Tamam ben de anahtar
Gel.
Al şunu da bagaja koy istersen.
bunu. Ben önden gidiyorum abi.
Tamam görüşürüz, hadi gidin.
Dur abi kuş geldi. Bir saniye kıpırdamayın.
Çek çek.
Canlıya çek abi.
Çekil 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 çekil. Hadi gidin şimdi.
Tamam.
Bu sene Gökhan kaldırmayacak herhalde kuş.
Bilmiyorum, sana ses çıkmıyor.
Çoğunu öldürmüş.
Sen orada gördün değil mi? Ben Gökhan'ı orada gördüm seni. Ha.
Çoğunu öldürmüş ya. Hastalık girmiş mesela.
Yavuz Ali.
Olur abi.
Şu benzinlik nerede var?
Benzinlik yine şurada var abi. Arkada. Yol var.
Duman, niye bunun ismi Duman koymuşlar la? Senin ismin Duman, sülalende Duman ismi var mı deden demeden de? Yoksa lakabın mı Duman?
Lakabımız duman ya.
İsmin Duman değil. Desene la benim ismim Ahmet Mehmet diyor o zaman. Niye Duman dedirtiyorsun bize?
Herkes öyle biliyor o yüzden.
Of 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 of.
Kuş çıkamadı ya.
Ya, gök hedefçi çok güzel aslında bak. Kuşlar bile atladığında yok yok gerek yok ya.
Abi açsana abi interneti göstersene mesafeleri.
Bak şimdi ben şunu çok biliyor belli. Hepinizin şeyini bulmuşsunuz. Önemli değil. Bak, siz bundan sonra
Selçuk Göçer telefonun içine tükürmüşüm. Ben sana soracağım o İsmail'in resmini koymuşsun, kapak resmi.
Var onu gel.
Ben sana soracağım. Senin bu iki oldu oğlum.
şimdi orada birden geldiğinde
Çek başkanım çek kuşu.
Bak böyle uçurursanız alttan ses üstten de gidiş güzel oluyor.
<laughs> yukarının altın sesi yukarıya.
Sen yukarıya çek.
Bak bu çok güzel. Herkes kuş çıkarıyor zannediyorsun.
Vallahi fışkırdılar maşallah.
Devam et. Devam et ses, aferin.
Aferin.
Şu, şu, şunu antrenman vererek de. Tut o çok. Savurma bak.
Ah Selçuk, ah sen var ya sen.
Siz bunun kardeşini bir izleseydiniz yemin ediyorum var ya.
Ahmet Koçyiğit, Uğur Atalay, Selçuk Göçer, Selçuk
Ses.
Bir daha geliyor başkan.
Göçer. Göçer Selçuk.
Bu da erkek herhalde.
Hopla, hoplama gitti bak bunda da.
Dişi.
Çok güzel sönüyor abi.
Yatırdı. Bu en az on beş yirmi metre sadece kendini iyi hopluyor. Ondan sonra gidiyor.
Ondan sonra
Evet arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.